Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlarda çözülmesi beklenen konulardan biri de teknik direktör. Sergen Yalçın Beşiktaş için kararını verdi. İşte mukavele detayı. Arat'ın istifası sonrası seçime giden Beşiktaş'ta yeni başkan Adalı oldu. Yeni başkan Adalı takımın başına Yalçın'ı getirmekte kararlı. Deneyimli teknik adam siyah beyaz takım için kararını verdi. İşte bugün yapılacak olan flash görüşmenin ve kontratın detayları. Beşiktaş'ta Adalı rakibi Yücel'e fark atarak siyah beyaz camianın 36. başkanı oldu. Serdal Adalı'nın başkan seçilmesinden sonra gözler şimdi de Sergen Yalçın'a çevrildi. Beşiktaş'ta yeni yönetimin ilk işi teknik direktör konusu. Başkan Adalı'nın önceliği olan Sergen Yalçın kararını verdi. Deneyimli teknik adam kamuoyundaki Mayıs'ta çalışmaya sıcak bakıyor yorumların aksine vakit kaybetmeden göreve geçmeye hazır olduğunu ifade etti. Bugün veya yarın tarafların masaya oturup takım planı, yapılacak transferler, gidecek oyuncular ve kontrat süresi konularında görüşecekleri kaydedildi. Bugüne dek çalıştırdığı takımlarda bir yıllık kontratlar tercih eden 52 yaşındaki hocanın aksine Adalı 3,5 yıllık bir mukavele istiyor. Deneyimli teknik adam kendisine sunulan şartlara evet derse yılbaşından sonra takımın başında olacak ve hali hazırda teknik sorumluluk üstlenen Serdar Topraktepe de ekibinde yer alacak. Yalçın'ın ekibinden antrenör Murat Şahin seçim sonrası biz göreve gelirsek taraftarımızla bu takımı en iyi noktaya taşırız ifadeleriyle bir anlamda bu anlaşmayı doğrulamıştı. Bu arada Yalçın'ın atletik performans antrenörü Niyazi Eniseler ve Emre Gürbüz'ü ekibine dahil ettiği öğrenildi. İki isim de deneyimli hocayla Antalyaspor'da görev yapmıştı. Topraktepe'nin oyun deneyimi ve takımla ilişkisi iyi ancak 48 yaşında pro lisansı olmayan bir teknik direktör ve aynı zamanda iletişim konusunda çok sessiz. Yalçın Beşiktaş'ın bana ihtiyacı var denildiğinde gelmeli değil, bence gelmek zorunda. Elbette kendisi bu yönetim 5 ay sonra yeniden seçime gideceğinden dolayı sezon sonunu beklerim diyebilir. Ancak bir gerçek var. Beşiktaş'ın gelecek sezon Avrupa Kupalarında yer alabilmek için Sergen Yalçın'a bugün ihtiyacı var. Temmuz ayında değil. Bu konuyu da pazarlık masasına çevirmeden bir an önce halledip Yalçın'ın mümkünse bugün, olmadı yarın Ümraniye'de işbaşı yapması gerekiyor. Zaten bugünlerde göreve gelmez ise Beşiktaş yönetiminin sana yorumculuk kariyerinde başarılar dileriz demesi gerekir.